Yani kankacığım benim bildiğim burada kimse şu ana kadar sağ kurtulamadı. Belki sen kurtulursun.
Ayıp ediyorsun oğlum, biz kralız. Biz buradan her türlü çıkışı buluruz. İzle ve gör. Evet şimdi şuradan şunu bir açalım önce. Bak çıkış böyle bulunur. Aa! Evet çıkış böyle bulunmazmış arkadaşlar. Demek ki yanlış yaptık. Arkadaşımızın ne dediğini dinlememiz lazım. Oğlum ne oluyor bana? Hey Allah'ım yarabbim, beni bir an korktum, içimi geçtiler sandım ya. Evet şimdi bu arkadaşı dinlemedik ve düştük. Arkadaşlar şöyle güzel bir beğeni atarsanız çok güzel olur. Hadi bakayım like butonunu patlatalım. Şimdi bunlar devriliyordu değil mi? Şöyle kenardan kıyıdan kaçalım. Şuraya da basalım, ne olacak? Evet ne oldu? Hiçbir şey anlamadım. Neyse tamam. Evet arkadaşlar böylece anlamış olduk. Demek ki neymiş? Buradan kaçarken o düğmeye bir defa basıp gitmek lazım. Neyse şunlar bir gitsin. Evet canlarım, siz çok güzel düştünüz. Sıra bende. Hop işte budur kardeşler. Ben burada her türlü geçerim. Arkadaşlar şimdi bu korkunç zindanda bir şeyler dönüyor. Ama ne olduğunu bilmiyorum. Bakalım bu zindandan kaçabilecek miyiz? Basalım abicim. Oy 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 oy. Yemin ederim var ya az kalsın atlayacaktım. Ama bu kız her şeyi bozdu. Olamaz, bu kız her şeyi bozdu. Yemin ederim her şeyi bozdu ya. Oğlum bak sizin yüzünüzden düşüyorum. Evet git bakayım. Şöyle yürüyelim. Oh. Oh. Arkadaşlar çok zor lan, böyle parkur mu olur? Evet yürüyelim. Gayet güzel gidiyoruz. Bu arada arkadaşlar yorumlara yeni kostümümün nasıl olduğunu bir yazın bakayım. Saçları beyazlattık biliyorsunuz. Evet şimdi burada ne varmış? Burada kevgire dönme varmış. Çok dikkatli bir şekilde geçmem lazım. Harika gidiyoruz. Burayı da geçeriz. Üstümüze düşmeden bir... Oy! Burada bir şövalye var. Hemen şövalyeyi atlatalım ve yukarıya çıkalım. Arkadaşlar şu anda ekiple beraber oynuyoruz. Siz de Roblox'a girebiliyorsanız eğer beni eklemeyi unutmayın arkadaşlar, tamam mı? Roblox'ta siz de benimle beraber oynayabilirsiniz. Evet şimdi burada bir anahtara ihtiyacım var. Oo, ne oluyor lan? Oğlum böyle bir şey olabilir mi ya? Sandık adamı yer mi ya? Vallahi billahi yedi ha. Yemin ederim yedi. Moralim bozuldu. Şu sandığa bakayım. İyi, bu sandık yemiyormuş. Peki şu sandık ne yapıyor?
<laughs> No, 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 no.
<laughs> Yani 4 tane parçaya böldü beni be. Üf, bu sandık doğru sandık. Aha. Vay yavrum vay. Gıt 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 gıt. Çekinin ben gel gel. Buradan gelebiliyor muyuz? Arkadaşlar tavuk olarak hayatıma devam edeceğim galiba. Umarım kimse beni yemez. Şöyle yapsak. Evet görmüş olduğunuz gibi burada tavuk da olsak fark etmiyor. Hızlı bir şekilde geçeyim abi. Oh burada asitli bir suya benzer bir şey var ama bilmiyorum ne olduğunu. Peki tavuk başımıza çıkabiliyor muyuz buradan? Çıkabiliyoruz, çok güzel. Aa, burada sıkıştım. Tavuk olarak. Oğlum tavuk olmak çok zormuş ya. Ama paytak paytak gitmiyor mu? Bak çok güzel gidiyor. Kanatlarımı açtım, yemin ederim yaya yaya gidiyorum. Hemen şuraya basalım abicim.
Buradan hızlıca geçelim. Burası kesin aşağıya düşürüyor. Bu tuzağa düşmeyeceğim. Oy! Vallahi düşüyordum o tuzağa. Şimdi karşımda bir tane ne var? Ne var? Şövalye var. Bu şövalyeyi atlatmam lazım. Oğlum tavuğu da kovalamazsın. Vay be. Kafasına bastık. Nereden? Şuradan. Oh, oh. Evet. Ben de diyorum niye yürümüyorum? Şöyle bir gelelim. Bu amca ne diyor? Kılıç mı verecek bize? Amca söyle.
Köprüyü indirmek için kolu tıkla.
Tamam, köprüyü indirmek için kolu tıklayayım da hangi kol? Ha şu kol. Tamam basarım. Çektim abicim. Çok güzel gidiyoruz. Oy. Oy oğlum çekil, senin yüzünden hiçbir şey göremiyorum. Evet burada da bir şövalye var. Şövalyeleri bayıltan tavuk gördünüz mü arkadaşlar? İşte o benim. Hızlıca ilerleyelim yumurtlamadan. Oğlum çok güzel bayıltırım ha. Affetmem. Bak bayıltmak benim işim. Oh. Yemin ederim tavuk olmak çok zor. Çok yoruldum. Hemen şu düğmeye bastık. Neyin düğmesi olduğunu hiç bilmiyorum. İnanın. Hemen şu ayı tuzaklarına basmadan buradan kaçarsak bu iş tamamdır birader. Oh be. Kalenin surları arasında kayboldum. Battal Gazi gibi oradan oraya geziyorum. Evet. Burada ne varmış? Dur bakalım. Bu arkadaş böyle bir gördün mü oğlum, tavuk mavuk deyip geçmeyeceksin. Tavuk adamı döver. Yani arkadaşı da bayılttıktan sonra şu köprü iyi mi, sağlam mı? Sağlam. Acaba bunlardan bir şey çıkıyor mu? Çıkmıyor. Evet, gıt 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 diye diye arkadaşlar bayağı bir ilerledik. Bu arada bizim ekip nerede? Abi bizim ekipten haber bile yok. Bizim ekip yalan oldu. Oy, bu bir tuzağı var burada ha. Ha gel gel gel. Gel oğlum gel. Bastım abicim. Bastım. Buradan buraya. Buradan buraya. Ne güzel gıdık. Kızarmış piliç olduk be. Vallahi billahi kızarmış piliç olduk ha. Neyse. Nerede kalmıştık? Bu sefer iyi kendimi buldum. Aman Allah'ım ne kadar yakışıklıyım. Çok yakışıklı değil miyim arkadaşlar? Yakışıklıyım diyenler yorumlara yakışıklısın abi yazsın hadi bakayım. Şimdi şu kaya kırılacak gibi duruyordu ama oh geçtim. Bir an heyecan bastı. Tavuk olmak kötüymüş arkadaşlar. Hayatınıza tavuk olarak devam etmek istemezsiniz. Ne diyorsun canım?
İleride tuzaklara dikkat edin. Son kişi yere dokundu.
Nasıl yani? Yere dokunmak derken? Bir dakika, yere dokundu derken? Bir saniye. Dokunduğum bir şey olmadı. Evet, son kişi bu arkadaşlar. Şu anda çorba olmuş kendisi. Yani kelle paça diyebiliriz. Hemen şöyle ilerleyelim. Peki burada ne var? Aha, burada bir arkadaşımız burada. Evet canım, söyle bakayım ne oldu?
Wow, bu tapınağa bak, ileride ne olacağını merak ediyorum.
Ben de çok merak ediyorum. Hemen gidip bakalım o zaman.
Evet, şuradan dalalım. Bu tapınağın girişi nerede? Burada. Oo, severim. Yerin kaç kat altına giriyoruz. Vallahi arkadaşlar kral tacımı da almışım ki. Çok güzel ilerliyoruz. Evet, şimdi bu hemşerim ne diyor? Seninle de konuşalım.
Tekneye atlayın ve kolu çekin. Düğme mavi olduğunda yeniden bir tekne doğar.
Tamam. Şimdi o zaman ben şuraya basacağım abi. Şuradaki maviye gideceğim. Bakalım ne olacak. Hemen tıklıyorum. Oy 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 oy. Korsan gemisi. Çok güzel arkadaşlar. Hemen oturalım tekneye. Eyvah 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 eyvah. Oğlum parçalama lan. Lan parçalama lan. Allah cizretini vermesin. Ne hale getirdin tekneyi. Ay, merdivenler kafama düşecek. Uçar mıyız? Uçarız bence, kurtuluruz. Oh. Vallahi billahi var ya. Perişan etti beni oyuna. Arkadaşlar yine... Ay o ne lan? Tam arkamda da şey varmış. Süvariler. Süvariler diyorum. Aa, şu düğmeyi çekebilir miyim canım? Çekelim. Evet, hemen asansöre binelim abi. Çabuk çabuk çabuk. Oh. Şövalye kendine iyi bak. Görüşürüz. Yemin ederim çok yoruldum ya. Bu kaleden kaçışın bir yolunu bulmamız gerekiyor arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada dediğim gibi lütfen like butonunu patlatalım. Bakın like lazım. Like atanlar elleri dert görmesin. İnşallah takdir teşekkür alırlar. Hemen şöyle gidelim. Evet kardeş, anlat bakalım burada ne yapacağız.
Bu yer ürkütücü. Önündeki tuzaklara dikkat etmen yeterli.
Tamam. Ne diyor? Herhangi bir iskelet görürsen üstüne bas diyor. Tamam kardeş. Şimdi ya bu kız neyi bekliyor? Bak beni öldürtecek orada. Ha ben biliyorum. Bak şöyle. Bu <laughs> biliyordum böyle bir şeyin başıma geleceğinden haberim vardı. Oğlum bir gidin ya. Üf, ben bunlar yüzünden geçemem ki. Bizim ekip var ya, yemin ederim beni öldürüyor. Evet. Abicim bak. Hep şu arkadaki kız yüzünden öldüm. Yemin ederim şunun şapşallığı yüzünden. Neyse bekleyeyim ölsün de öyle dalayım. Ha bak hemen öldü. Abi basma bak, şu kız orada bekliyor. Bu kız beni öldürmek için. Oh geçtim lan. Oh be. Burada da satır kıyması oluyorsunuz arkadaşlar. Satırlara dikkat. Oy düşüyordu enseme. Oh. Evet, büyülü iskelete gelmeden önce bir ızgara piliç daha olduk arkadaşlar. Böyle bir şey olamaz ya. Neredesin oğlum sen? Gel buraya. İskelet oğlu iskelet. Lan sen kime artistlik yapıyorsun? Ha? Bayıntırım seni. Ama arkadaşlar çok canım gitti be. Şuna bak, şu iskelet bana dokunsa %100 ölürüm. Canım dolmuyor mu oyunda? Vallahi canım da dolmuyor. Kaç. Kaç abi, kaç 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 kaç. <laughs> Arkamda. Geliyor, kaç. Evet, iskeletlerden yırttık galiba. Şu düğme ne işe yarıyor? Çektim. Abi ne işe yarıyor dedik. Niye aşağı atladık? Yani inanın arkadaşlar hiçbir şey anlamadım ben. Burada niye böyle bir şapşallık yaptım? Oğlum neredeyim ben lan? Uzaya çıktım. Uzaya çıktım. Ne oldu oğlum? Allah'ım yarabbim ya. Beni uzaya gönderdi ve bir daha öldüm. Şimdi tamam, sıkıntı yok abi. Bu sefer düzgün oynuyoruz. Bak hızlıca arkadaşlar sizin için şak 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 geçeceğim oyunu. Burayı da geç. Çekil kızım. Çekil, sen ne anlarsın. Oy kereta.
Evet. Evet. O kız çıkana kadar ölme eşeğim ölme. Ben 10 defa çıkarım. Arkadaşlar benim ekipler beni hep yanıltıyor ya. Oh sonunda geçtim. Artık buradan çıkabilirim. Oy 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 oy, burada neler varmış lan? Burada tuzak var. Bu yıkılıyor mu? Bakayım. İyi. Tuzağa değmediğim sürece sıkıntı yok. Kesin var ya. Aha! Oğlum! Oğlum o ne? Nasıl bir şey lan bu? Ya abi niye burada doğduk biz ya? Üf, çok tehlikeli. Ya ama ben bir şey yapmadım ki. Ya yemin ederim böyle de bir şey olmaz. Ben şuraya saklanacağım. Şu kız gene ölecek şimdi ha bak. Öldüreyim mi arkadaşlar? Bu sefer bu kızı ben trolleyeceğim. İyi izleyin bak şimdi. Hadi geç geç. Önden sen git. Yürü bacım. Yürü bacım yürü. Yürü bacım. <laughs> Arkadaşlar. <laughs> Fena trolledik ya. Tamam söz yapmayacağım, hadi yürü. Tamam hadi. Bak çakal ya. <laughs> Kendi kendini öldürdü. Evet arkadaşlar bu kız sanırım o iplerin ne işe yaradığını bilmiyor. Hadi çekil. Bak şimdi son kez. Tamam bu gıcıklığı bir daha yapmayacağım. <laughs> Vallahi kız fena öldü. <laughs> Neyse eğlenceyi bırakalım. Ayıp oldu kıza be. Şimdi o da bana yapacak ya biliyorum. Yapma ne olur. Ne olur yapma da ben geçeyim hemen. Allah kahretsin. Kendi kendimi öldürdüm. Yemin ederim sonla abi. Ya ama olmaz bu kadar. Bak yemin ederim bütün oyun burada geçti ya. Yeter. Gel bacım gel. Tamam hadi düzgünce oynayalım. Gel düzgünce oynayalım. Gel basmadan abi. Kimse görmeden. Kaç kaç kaç. İskeletler. Oho, buraya iskeletleri dikmişler. İskeletlerin bir alta yaradığı yok arkadaşlar. Kendilerinden bir haber. Oh. Burada ne varmış lan? Oo, vay yavrum vay arkadaşlar. Çok iyi. Uhu! Ata da biniyoruz. Oğlum ne oldu? Niye gitmiyor bu? Ha, sağlı sollu atlar gidiyor. Arkadaşlar kız nasıl düştü? Ben bir dakika. Ben takıldım burada. Çekil bir çekil. Ha arkadaşlar at takılıyor. Şeylerde takılıyor. Çam ağaçları var ya. Çam ağaçlarına takılıyor arkadaşlar. Buradan da suyun üstünden. Oğlum at kullanmak çok güzelmiş ha. Bayıldım. Çocuk nasıl düştü aşağı şapşal. At öyle mi kullanılır oğlum? Biz köy çocuğuyuz. Biz çok iyi at kullanırız. Bakayım burası yıkılıyor mu? Oy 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 yıkılıyormuş. Yıkılıyormuş yıkılıyormuş yıkılıyormuş. Of yemin ederim çok iyi. Çok iyi, çok mükemmel. Atla geliyorum ve artık iniyoruz. Tamam at hadi git yürü. Oh be. Vallahi billahi çok yoruldum. Şimdi şuna basalım. Burası checkpoint. Şu şövalyenin beyninden öyle bir pekmezini akıttıktan sonra şunu da çekelim. Nedir bu birader? Ha tamam, buradan yukarıya çıkartıyor. Arkadaşlar oyun tam aksiyonlu. 10 numara bir obiymiş. Bayıldım be, bayıldım. Oh yoruldum ama. Neşemden hiçbir şey kaybetmedim. Şimdi artık sanırım sona doğru Yaklaşıyor muyuz? Of. Gel lan sen de gel. Hepiniz gelin. Ne oldu? <laughs> Hepinizin kafasına bastım kaldınız. Evet, bu kale oyunlarını çok seviyorum ama kale bayağı bir uzun sürdü. Bitmiyor ya. Git git. Ne zaman çıkacağız? Allah'ım şurada bir yer var. Bir de burada bir yer var. O ne? O ne? Doktor bu ne? Ejderha. Ha, tamam kaç. Anladım. Anladım. Şu arkadaşa soralım.
Ejderha ateşine dikkat et, kemerlerde saklan.
Yani şu köşelerden bahsediyorsun. Anladım ama yani adam durmuyor ki 2 dakika. Hemen hüfleyi veriyor. Kemer dediği yer şunlar. Anladım. Hemen saklanalım buraya. Üfle bakayım ejderha. Ejderha da dünyanın en şapşal ejderhası. Tamam çek şunu. Hemen şu köşeye de saklanalım arkadaşlar. Evet kendi şatomda rezillik içindeyim. Böyle bir şey olabilir mi ya? Oy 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 fena hüfledi. Hemen bacakların arasından kaçacağım tamam. Bak bir daha gelecek. Güzel. Yemin ederim var ya bu ateş ne mangallar yakılır be. Tavuk kanadı yapılır. Biftekler, köfteler, sucuklar. Karnım acıktı. Evet şimdi o ne lan? Doktor bile bir sürü adam var burada. Aa, kılıca bak. Oğlum pide küreği gibi kılıç mı olur? Oho, vurma. Rahat bırak. Abi vurdu adam öldürdü beni ya. Geliyor lan. Çabuk bas şu düğmeye. Çabuk. Dayı seninle konuşayım mı? Konuşmama gerek yok. Of. Ben kaçıyorum abi, benden bu kadar. Peki az evvelki yer neydi arkadaşlar? Öteki tarafta bir tane şey görmüştüm. Oğlum gel bakayım. Gel bakayım koçum benim. O ne lan, yıkılıyor mu bunlar? Abo yıkılıyormuş. Bu ses ne? Ha, senden geliyor. Oğlum lan lan Allah cezanı vermesin senin. Böyle bir şey olabilir mi ya? Yemin ederim böyle bir şey olamaz. O kadar yer geçtim gittik en aşağıda düştük ya. Tüh. Lan oğlum sen git. Allah Allah. Bir de şak diye vuruyor, acımıyor arkadaşlar. Canımızı yakıyor ya. Ulan aha kaldık bittik. <laughs> Oh, yemin ederim var ya bir an çok korktum. Bunun kafasına bir basayım bir. Oh be. Ulan beni var ya ta en başa attın ha. Çakal seni. Şimdi buradan bu sesler ne oğlum? Çat çut çat çut. Ha şurada dikenli şeyler varmış. Evet gençler şimdi burayı da çok hızlı bir şekilde geçeceğim. Bak şimdi bak. Silin babacım. Evet. Biz bu işin kralıyız abicim. Parkur bizden sorulur. Parkurlarda affetmem. Tamam. Burada ne var? Şunlara bas. Ya abicim bir dur be. Bir görmedik ki arkadaşlar ya. Bak gene öldürdü. Oğlum durduk yere ben niye ölüyorum ya? Havada bir daha ölüyorum ya. Yemin ederim havada bir daha ölüyorum. Hadi. Hayır hiçbir şey istemiyorum abicim git.
Şöyle atlayalım. Böyle böyle. Abi hiçbir şey gözükmüyor arkadaşlar ya. Vallahi hiçbir şey gözükmüyor. Bu oyun niye böyle? Bana mı öyle geliyor? Kocaman kocaman bak. Pelerinin falan mı bir yeri değiyor oğlum? Ben niye ölüyorum ikide bir? Oh söyle canım söyle.
Başlarının üstünden atlayarak tüm düşmanları yen.
Tamam tamam. Üstlerine basacağız, anladım. Oh. Oy. Lan oğlum. Gel lan buraya. Çakallar sizi. Aha bir daha mı gel? Aa, iskelet geldi lan. Obo! Bunlar çok sakat. Abi nasıl olur ya? Adam havada böldü, üçe böldü beni ya. Gelin lan siz buraya. Aa, çakal. Karlaslar. Gel lan sen de, gel lan sen de, gel sen de gel. Oğlum çok sinirlendim hepinize. Ne oldu? Vallahi bir şeyler oldu ha. O ne lan? İki tane iskelet mi? Abi nasıl oluyor? Nereden geliyorsunuz siz ya? Ben bunları nasıl yeneceğim? Çok zormuş oğlum bu. Vallahi. Aha. Oh. Oh. Yendim. Allah'tan yendim. Ben gidiyorum oğlum. Yeter. Çok yoruldum ya. Ne biçim oyun ya? Böyle oyunlar önermeyin bana. Evet, burada ne var? Anam hazine var. Buranın anahtarını bulursak buraya gelelim bir ara. O hazineyi de alalım oradan. Belki para mara buluruz. Aha. Nasıl ya? Oyun bitti mi şimdi? Vay canına. Evet gençler, görüyor musunuz? Oyunu bitirdik be. Vay be. Püh. Anahtarı da bulsaydım iyi olurdu. Neyse şuraya kayabiliyor muyuz? Bir bakayım bir. Evet gençler, görmüş olduğunuz gibi oyunu bitirdik ya. Bu kadar da hızlı olacağını sanmıyordum. Bir bölüm sonu canavarı bir şeyler gelir diye bekliyordum. Gelmedi arkadaşlar. Her neyse, çok güzel oyunmuş. Sevdim ben bunu. Dostlarım şöyle güzel Roblox oyunlarını önermeyi unutmayın bana. Bir sonraki bölümde görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.